Magazin gündemine ve haftaya damga vuran haber Ebru Şallı ve Uğur Akkuş'tan geldi. 5 yıllık evliliklerini bitirme kararı alan çift boşanmaktan vazgeçti. Evliliklerine ikinci şans verdi. Ebru Şallı ve Uğur Akkuş sosyal medya hesaplarından eş zamanlı yaptıkları ortak paylaşımda kararlarından vazgeçtiklerini, bugün Beykoz 1. Aile Mahkemesi'nde açmış olduğum boşanma davasını geri çekmiş bulunmaktayım. Evliliğime, ilişkimize bir şans daha vermeye karar verdik sözleriyle duyurdu. Barışma kararının ardından muhabirimiz Onur Üçkarışoğlu Ebru Şallı'ya ulaştı. Ne olduysa o anda oldu. Kameraları karşısında gören Ebru Şallı'nın anlamsız kaçışı başladı.
Ebru Hanım. Merhabalar.
O anlar kameramanımız Cengiz Han Dönmez'in görüntülerine işte böyle yansıdı.
Efendim, devam ediyormuş efendim evlilik kararı. Neler söylemek istersiniz?
Bağıra bağıra kaçan Ebru Şallı, Uğur Akkuş'un eski eşi Gonca Derin'in adını duyunca bir kez daha koşmaya başladı.
Gonca Hanım'ın iddiaları var konuyla ilgili. Biraz konuşsaydık. Dolandırıcılıkla suçluyor aslında. Siz neler söylemek istersiniz?
Çiftin ani boşanmaktan vazgeçmelerinin perde arkasındaki sebep merak edilirken, barışma kararının Uğur Akkuş'un eski eşi Gonca Derin'in magazin hattı mikrofonlarına yaptığı iddiaların arkasından gelmesi ise dikkat çekti.
Üzerinde olan mal varlıklarını hani nakde çevirip bu şeye, Ebru'ya emanet ediyor. Bunu eski eşi aracılığıyla İspanya'ya kaçırıyor. Aralarındaki sorun bu. Benim bildiğim kadarıyla boşanmaya sebep olan şey de bu ve yüklü miktarda bir para.
Çok değil, sadece birkaç gün önce Gonca Derin, Ebru Şallı ve eski eşi Harun Tan'ın Uğur Akkuş'un yüklü bir miktarda parasını İspanya'ya kaçırdığını iddia etmişti. Dakikalar sonra aracında görüntülenen Ebru Şallı, iddiaların hatırlatılması üzerine güneş gözlüğünün arkasına gizlendi.
Ebru Hanım merhabalar. Efendim dolandırıcılık iddiaları olduğu için mi kaçıyorsunuz? Gonca Hanım'ın iddiaları var konuyla ilgili. Sizden de birkaç kelime alsaydık. Kendisi Uğur Akkuş'un paralarını İspanya'ya kaçırdığınız iddiasında bulundu. Eski eşiniz Harun Tan'la birlikte.
Bir alışveriş merkezinden çıkan Hilal Altınbilek'in poşetlerine bakınca taşındığı düşünüldü.
Bir taşınma mı oldu hemen şöyle bir alışverişe bakınca yeni bir eve mi taşındınız diye bir an öyle hissettik ama.
Taşınma gibi mi duruyor? Değil mi? Aynen. <laughs> Yok öyle değil de işte çıkmışken, çok çıkmıyorum, çıkmışken bir şeyler yapıyorum.
Evet.
Aslında bugün de çok ufak bir operasyon geçirdim.
Geçmiş olsun, önemli bir şey mi yoksa bakımlı mı?
Yok, önemli bir şey değil. Yok yok.
Bakımlı mı ilgili?
Hilal Altınbilek geçirdiği küçük operasyon sağlık sorunu mu yoksa estetik müdahalesi mi sır gibi saklarken güzel oyuncuyla 2024 yılının değerlendirilmesi yapıldı.
Güzeldi ya. Bu yılı böyle biraz hızlı geçtim. Biliyorsunuz babayı falan kaybettim. Ama güzeldi, güzel bir iş yaptım. Hani zamanlama olarak bana çok iyi geldi. Öyle yani, güzeldi. İnşallah herkes için daha iyi bir sene olacak.
Demet Özdemir yurt dışından aldığı ödüllere bir yenisini eklemek için Dubai'deydi. Ayırt edici Uluslararası Arap Festivalleri ödülleri olan Diafa'da Uluslararası En İyi Kadın Oyuncu ödülünü aldı.
All the way from Turkey to Dubai, Demet Özdemir.
Looking beautiful tonight.
Gecede kırmızı kabarık bir elbise tercih eden Demet Özdemir, güzelliği ve şıklığıyla kendisine bir kez daha hayran bıraktı.
Aman bize nasip olur inşallah, boyuna da posuna da bin maşallah. Senden gelecek cefalara, nazlara, sözlere, sazlara eyvallah.
Ödül konuşmasında heyecanını ve mutluluğunu anlatan güzel oyuncu hem Türkçe hem Arapça teşekkür ederek hayranlarının gönüllerini bir kez daha fethetti.
Ben gerçekten çok heyecan verici burada sizlerle birlikte olmak. İsmim açıklandıktan sonra çokça mesaj aldım. Kilometrelerin sadece sayılar olduğunu bana tekrar tekrar fark ettirdiniz. Buradaki ilk ödülüm. Tekrar görüşmek üzere ve sizin için bir şey hazırladım. Masal her, buşkurkum min kil elbi ahel dikrin el azim. Şükran.
Ya selam, ya selam.
Bir markanın erken yılbaşı kutlamalarında sahne alan Tarkan, iş, sanat ve cemiyet dünyasını bir araya getirdi. Megastar rüzgarına kapılan ünlü isimler geceye akın etti. Hem yeni yıl coşkusu hem de Tarkan heyecanıyla ünlü davetliler geceye özene bezene hazırlandılar. Adeta şıklık yarışına dönen kutlamada hanımefendiler güzellikleriyle mest etti. Sanıyoruz ki gecenin en sportif hanımefendisi Merve Dizdar. Çok yoğun çalışmaktan eşiyle görüşememekten muzdarip.
Bizim birlikte birbirimizi çok zor görebiliyoruz.
Çok güzel.
Çok güzel de çok zor.
Adana'da daha fazla zaman geçiriyor. Adana'daki şeyinden bahsediyorum.
Evet, yani dizi, tiyatro, yeni dizimiz. Magarsus bitti. Şimdi yeni dizimize başladık provalarına. Benim bir de oyun provalarım var. Yani çok yoğun gidiyoruz ama çok mutluyum.
Cannes'dan Altın Palmiye ile dönen Merve Dizdar'ın sanıyoruz ki sıradaki hedefi Oscar'ı kaldırmak. Ne var ki ünlü oyuncu mütevazılığından yine ödün vermek istemiyor gibi.
Zirve derken odur herhalde.
Valla kan aldım arkadaşlar.
<laughs> Yani Avrupa'nın
Ne diyeyim bilemedim biliyor musunuz? Ya mutluyum yani.
O anlarda Nurgül Yeşilçay'ın nidalarıyla sohbetimiz bölündü. Merve Dizdar'ın ise adeta gözleri ışıldadı.
Ayda! Hayda artık! Burada da bir Yeşilçay var ya. Lütfen ya buraya gelir misin?
Magazinle konuşmak istiyorum. Yeter artık. Arkadaşlar ben dün konuştum. Gereken her şeyi dün söyledim. Yeter. Biraz da Merve konuş.
Yeter. Tamam. Nurgül Yeşilçay geldi bize.
Ne yapıyorsun?
Güzel olmuş. Herkes ne kadar güzel.
Sen zaten güzel.
Ah.
Esra Bilgiç geceye yalnız gelse de sevgilisi Faruk Sabancı'nın kulakları güzel sözleriyle çınladı.
Onun tabii ki hayatımdaki yeri çok kıymetli, bunu siz de tahmin edebiliyorsunuzdur.
Mutluyuz, güzel gidiyor. Her zaman yanımda, her zaman destek bana sağ olsun.
Rabia Soytürk ve Samet Vuruşan'ın evlilik hakkındaki düşünceleri artık biliniyor. Çiftin nikah masasına oturmayı ertelemelerinin sebebi de kariyerleri.
Benim planladığım, erkek arkadaşımla planladığı bazı bir iş yönetimi var. Bunlar zamanla olacak şeyler. Şu an acelemiz yok, bakacağız.
Sosyal medyada düetleriyle aşk dedikodularına yol açan Buray'dan Nesrin Cavadzade ile arkadaşız açıklaması gecikmedi.
Acaba Buray'la Nesrin Cavadzade aşk mı yaşıyor?
Yok, öyle bir şey yok tabii ki biz senelerdir arkadaşız. Aynı spor salonuna gidiyoruz orada. Spor da yapıyoruz. Kahkaha, kiki. Çok eğlenceli günler de geçiriyoruz. Evde müzik de yapıyoruz, takılıyoruz.
Cüretkarlığıyla adından söz ettiren Esas Oğlan dizisinde Hadise ile sahneleriyle çok konuşulan Ekin Mert Daymaz'dan rol arkadaşına övgüler gecikmedi.
Vallahi bence ilk işi olmasına göre çok iyiydi. Hiç sırıtmıyor ve sanki yıllardır bu işi yapıyormuş gibi.
Bir diğer taraftan Kuruluş Osman'ın kadrosuna dahil olan Ekin Mert Daymaz rolü gereği sakallarını uzun kullanıyor. Neyse ki yakışıklı oyuncunun da sakallarını kesmek gibi bir niyeti yok.
Saç sakalı artık kesmeyi öngörüyorum. Özellikle sakalları.
Yok ya, güzel, hoşuma gidiyor öyle takılmak.
Serkan Keskin'le düğünlerini defalarca kez erteleyen, en sonunda Eylül ayında muradına eren Meriç Keskin'in hamile olduğu söylentileri dolaşırken ünlü oyuncudan cevap gecikmedi.
Yok, doğru değil henüz. Hayır, yok.
Peki düşünüyor musunuz, erken mi?
Kısmet ya, inşallah bakalım yani. Tabii ki neden olmasın.
Önümüzdeki ay Avrupa Parlamentosu'nda konuşma yapmaya hazırlanan ve sağlıklı beslenme konusunda bilgi ve deneyimlerini paylaşacak olan Tülin Şahin heyecanını paylaştı.
Daha bu sabah haberlere toplantıya, röportaj yaptım. Yani gerçekten hani benim de inanamayacağım. Evet ne diyeceğimi bilemediğim, gerçekten gurur vereceğim kendim adına hem ülkem adına, ülkemi orada temsil etmek çok güzel bir şey gerçekten.
Cihan Alpay'la 6 yıllık evliliklerine geçtiğimiz Haziran ayında son veren Ece Vahapoğlu artık bekar bir anne olarak karşımızda.
Artık bekar bir anneyim. Yine çalışmaya, yine spor yapmaya, üretmeye hepsine devam ediyorum. Anlaşarak ayrıldık. Evet, çok medeni bir şekilde, çok iyi arkadaşım çocuğumun babasıyla. Yani burada gelirken bile yolda telefonda sürekli konuştuk. Artık o bir ömür boyu biz akrabayız. Bence herkes öyle boşanmalı. Çocuk oluyorsa kişisel egolar bir yana bırakılmalı.
Ece Vahapoğlu'na göre ise evlilik aşkı değil, çocuk evliliği öldürüyordu.
Evlilik aşkı öldürmüyor ama bence çocuk bir miktar hormonları değiştiriyor. <laughs> Hormonlar, yani çocuktan sonra anne ve baba oluyorsun. Çok iyi anne, çok iyi baba oluyorsun. Biraz karşılıklı ihmaller olabiliyor.
Cengiz Bozkurt için hayallerinin gerçekleşme gecesi. Ünlü oyuncu hayranı olduğu Tarkan'ı geç de olsa dinleyebilecek olmanın mutluluğunda.
Ben Tarkan'ı canlı Dinlemek kısmet olmadı bu zamana kadar. Onun için vallahi de heyecanlıyım yani. 60 yaşında ilk defa Tarkan'ı canlı dinleyeceğim.
Ve işte ünlü isimlerin merakla beklediği an geldi. Perde açıldı, Megastar Tarkan'ın muhteşem konseri başladı. Oğulcan Engin'e ait olan bir mekanda gerçekleşen etkinliğe katılan Murat Boz, yakın arkadaşına destek için gecedeydi.
Oğulcan'ın gecesine geldik. Ne zamandır gelemiyordum. Bugüne nasip oldu. Burada olduğum için çok mutluyum. Oğulcan'ı aşırı seviyorum.
Ünlü şarkıcı ise şimdilerde yoğun konser maratonunun yorgunluğunu atmak için tatil planları yapmakla meşguldü.
Vallahi biz konserlerden kafamızı kaldıramadık uzunca bir süre. Çok da güzel devam ediyor. Şimdi bir ufak bir ara vereceğim kendime. Bir tatile çıkacağım. Bir yurt dışı yapacağım. Sonra geleceğim, bir resetleneceğim. Yine konserlerimize devam ediyor olacağız inşallah.
Murat Boz'a tatilde kimin eşlik edeceği merak edilirken yakışıklı şarkıcı gizemli davranmaya kararlıydı.
Tatil, ha evet. Belli. Tatil arkadaşım belli. Ama onu söylemeyeceğim. Ama belli.
Astrologlara göre 2025 yılı aşk yılı olacak. Bu bilgi ise uzun zamandır kalbi boş olan Murat Boz'u mutlu etti.
İnşallah. İnşallah. Vallahi olursa neden olmasın, başımızın üstüne.
Şarkıcı kalbense çoktan aşkı bulmuş gibiydi. Cihangir'de sevgilisiyle el ele görüntülere yansıdı. Biraz önce Kalben'le el ele yürüyen beyefendi karşısında kameraları görünce neye uğradığını şaşırdı.
Sen kaybolabilirsin. Dünya tatlısı arkadaşım böyle bir şeye alışkın olmak zorunda değil. Buyurun.
Görüntü vermek istemeyen beyefendi hızla kadrajımızdan uzaklaşırken 2025 yılının aşk ve evlilik yılı olduğu ünlü şarkıcıya hatırlatıldı.
Var mı sizde bir hareket?
Vallahi isteyen İsteyen herkese olsun. Ben hiçbir zaman bir insanı mülk edinmek zorunda olduğumu düşünmedim onu sevdiğim zaman. Ama isteyen herkes mülk edinsin orada.
Kalben'den ilginç bir çıkış geldi. Ünlü şarkıcı anlaşılan evlenmeyi mülk edinmek olarak tanımlıyordu.
Biraz öyle tabii. Miras kanunuyla alakası var çünkü.
Evliliğe mesafeli olan Kalben'in anneliğe bakış açısı soruldu. Ünlü şarkıcı çocuk sahibi olmak istemediğini de tüm samimiyetiyle paylaştı.
Dünyanın en güzel anneleri bizim ülkemizde herhalde. Onların çocuklarına destek olan bir hala ve teyze olmak beni daha çok mutlu ediyor. Anne olmaya hiçbir merakım yok.
Bir anne olarak terbiye etsek oraya olmaz mı?
Hiç benim öyle bir merakım yok.
Vallahi mi?
Hiç yok.
Türk müziğinin efsane sanatçısı Kamuran Akkor, Şef Eshabil Yaşar'ın ev sahipliğinde uzun bir aranın ardından sahneye çıktı.
Dertli dertli çal kemancı, her aşkta hüsran oldu gönül. Bilmem bu kaçıncı.
Efsane assolist sahnelere dönmekte kalmadı, bir de müzikseverler için yeni şarkı hazırlığında.
Sevgili Sagopa'yla Çok güzel bir şarkımız var. Herkes çok seviyor. İnşallah mutlu olacaklar. Onu hayata geçirdik, klibini yaptık. Yakın zamanda sizlere sunacağız.
Kamuran Akkor'un efsaneleşen şarkıları yıllar geçse de hala dillerde. Müzik dünyasında ise günümüzde eskisi gibi hit şarkı çıkmamasının sebepleri tartışılıyor. İşte bu tartışmaya Kamuran Akkor'dan çok konuşulacak bir benzetme geldi.
Yani şimdi bizim zamanımızın, eski zamanımızın şarkıları diyeyim, daha böyle romantik, daha duygulu, daha uzun sözlü diyeceğim. Şimdi yani güncel, yürüdüm, gittim, geldim, gittim gibi yani şakacı.